Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Öncelikle isteğimi de biliyorsunuz. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza beğeni atarak bizleri desteklemeniz olacak. Çünkü desteğinize ihtiyacımız var. Sayımız az, niye her gün Trabzonspor videosu yapıyorsun diye soran arkadaşlarıma cevaben seviyorum, o yüzden. Ne olursa olsun her daim Anadolu'nun efendisi büyüğü olarak kalacak. Önemsiyorum arkadaşlar. Önemsediğimden dolayı gündemden ayırmıyorum. Evet, tabii dört büyükleri takip ettiğimden dolayı Trabzonspor'u her güne sığdırabilmek için gerçekten iyi bir mesai yapıyorum. Bunun için sizlerin de desteğine ihtiyacımız olduğunu bir kez daha hatırlatayım. Şimdi bu transfer dönemi başlıyor. on üç Ocak on bir Şubat arasında sığdırılacak olan transfer dönemi var ki yani bir yandan kupa lig maçları, trafik oldukça yoğunlaşacak ve Bordo Mavili ekip de yoğunlaşan trafiğinde özellikle dokunuşlara ihtiyacı olduğu ve bir galibiyetin de aldatıcı olmayacağı düşüncesiyle hamlelerini yapıyor. En başta kurmuş olduğum cümle çok iyi isimlerle başladı. Umarım sonrasında vasat isimlere doğru yönelmiş olmaz. Kaldı ki nokta transferlere, dokunuşlara ihtiyacı var. Şenol Güneş'in ağzını bıçak açmıyor, bunu da belirteyim arkadaşlar. Fakat alttan alttan çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu arada şu bilgiyi de vereyim de önden bize sallamayın. Şimdi transfer konuşurken her gün yeni isimlerle karşınıza geleceğiz. Bunu ben değil, tüm YouTuber'lar aynı şekilde gazeteciler yapacak ki ben de bir gazeteciyim. Bu sebebi de şu: kulüplere önerilen futbolcular oluyor. Artı ilgilendiği isimler, fırsat transferi olarak önüne düşen isimler ve özellikle şu soru soruluyor: niye Süper Lig'den transfer yapmıyor diye. Çünkü pahalı geliyor. Evet, benim mesela Trabzonspor'a yakıştırdığım bir santrafor var. Göztepe'nin santraforu olsa yerine koyuyorum, bakıyorum iyi gibi duruyor ama bazen olmuyor işte. Dediğim gibi kapıyı tıklattığınız zaman karşınıza beş milyon euro ile çıkıyorlar. Özellikle sözleşmesi uzun vadeli ise. Bu tür durumlarda Trabzonspor'un hele ki şu zaman diliminde üçe beşe bakmaksızın gerçekten nokta, yani aldığın gibi cuk diye oturup direkt katkı verecek isimlere ihtiyacı var. Onlar da bunun farkındalar ve gelişmeler var. Özellikle Bordo Mavili ekibin veya kulüplerin hangi noktaya ihtiyaçları varsa o noktalar üzerinde çalışmalarını sürdüren ve önerilen futbolcular oluyor menajerleri aracılığıyla. Ha, bu arada diyelim ki bir sağ açık arıyorsunuz. Evet, gidiyorsunuz bir iki futbolcuya, bekleme sürecine geçiyorsunuz. Ondan sonra kulis haberleri de türüyor. Onlar da işi biliyor. Fiyatı yükseltebilmek için şu takım, bu takım, o takım talipmiş gibilerinden ortamı biraz daha yükseltmeye çalışıyorlar. Tabii ki para tatlıdır. Bundan dolayıdır ki alıcı kulüpte tek futbolcu üzerinde durmaz. dört beş tane oyuncuya aynı anda yüklenir.
Bunun da iki sebebi var. Dediğim gibi birinci sebebi rakiplerin nazını ve gazını almak. Bakın yalnız değilsiniz görüntüsünü vermek. İkinci sebebi de futbolcu olur da bir aksilik çıkar, transfer gerçekleşmez. Önlemimizi almış olalım ve süreci uzatmayalım. Kaldı ki Trabzonspor'un süreçleri her daim uzun olmuştur. Bu sıkıntıya tekrar düşmek istemiyor. Güzel bir hareket, bunu söyleyeyim. Fakat bu arada yığıldıkça yığılan ve transfer çöplüğü diyebilecek olduğumuz haberlerde söz konusu oluyor. Yurt dışı basını servis ediyor, biz alıyoruz, onlar bizden alıyor derken böyle karşılıklı anlaşmalar. Ha, şu bilgiyi de vereyim, sonra bize saldırmayın. Bir teknik direktör veya başkan veya idareci kesinlikle şu futbolcuyla ilgileniyoruz, onu alacağız teklifi yaptık demez. Sebebi de piyasanın kızışmaması adına ha hangi bölgelere ne gibi transferler aradıklarını belirtirler. Trabzonspor'un stoper, sol bek, orta saha, kanat ve olursa iki sol bek de olabilir ve olursa bir de santrafor transferi düşündüğünü biliyoruz. Ben devre arası dört nokta transfer üzerine yoğunlaşacağından söz ederken bu sayının yediyi de bulabileceğinden söz edebilir. Çünkü ayrılıklar bekleniyor ve Bordo Mavili ekip devre arası yapacak olduğu ayrılıklarla birlikte kasasına on beş milyon euro koymayı hedefliyor. Evren Eren Elmalı gitti. Kirada olan futbolcular var. Zorunlu satın alma opsiyonunu hemen kullanacaklar. Ee, öte yandan Draguş, hatta Batagov'a bile ilgi olursa o çıkabilecek olan Trabzonspor var. Çünkü bir futbolcu var masada, sol stoper. Sağ stoperi tamam dedik arkadaşlar. Birkaç isim üzerine yoğunlaştı. Tekrar girmeyeceğim sağ stoperle ilgili olarak. Savic ve Borna Barisic'ten çıkacaklar. Bakın bu bilgiyi ben size vereyim. Çıkacaklar. Şartları bakıyorlar ve sakat olarak giren Savic takıma katılmış olsa da bundan sonra yine sakatın yükseleceğinden dolayı Trabzonspor sağlam bir sağ stoper arıyor ve seçenekler masada oldukça kabarık listesi var. O konuya girersek videomuz sabaha kadar uzar. Ben isime hemen o stoperden başlayayım yine de. Vitor Hugo Trabzonspor'a gelebilir. Gelebilir ihtimaller dahilinde ama Trabzonspor'un yabancı şişkinliğinden dolayı çıkması gerektiği oyuncular olmalı ki gelebilsin. İşte Batagov olur mu bilmiyorum diyeceğim çünkü böyle bir sonu gündem var aktarmak istediğim. Ha, sağ stoper sağlam geldikten sonra iki süpürücü dersen ki en başta yer alan isim olduğundan söz edeyim. Dediğim gibi kulüpler birbirlerine blöf yaparlar. Fakat sol stoper olarak böyle bir gelişme bekliyorum arkadaşlar. Ve devam edelim. Taha Ali. Taha Ali daha evvel Trabzonspor'un as başkanı Zeyyat Kafkas sosyal medya hesabından takibi almıştı. Sonrasında bu iş böyle donup kalmıştı ki o İsveçli oyuncu konuştu ve dedi ki Trabzonspor benimle irtibata geçti ama sonra devamı getirmedi. Şimdi bunu niye söyledi? Çünkü Trabzonspor'un ilgisinden hoşlanmıştı ve oyuncu gelmek istiyor. Yaş yirmi altı, genç ve pırpır bir oyuncu. Yeni Yattara diyelim ona arkadaşlar. Böyle bir ismi ister misiniz?
Ve seçeneklerde oldukça çok olduğu için size de soracağım. Mesela Zubkov'u istiyor. Fakat Zubkov'a ilgi olduğundan dolayı ve oyuncunun da milliyetçiliğinden kaynaklanan zor ayrılığından ötürü Trabzonspor üç teklif yapmış, cevap alamamış. Şimdi rakam altıdan sekize yükselince bu oyuncu yattı diyebiliriz. Diğer taraftan bildiğiniz diğer isimler var ve öte yandan şimdi Tahali yeniden gündeme geldi. Bir de Hauger var arkadaşlar. Ona geleceğim. Trabzonspor'un yapmış olduğu tekliflerde şu anda gündemde olan Hauger'i mi, Tahali'yi mi, Santos'u mu yoksa Zubkov'u mu istersiniz diye size sormak istiyorum. Ve son dakika olarak Fransızların duyurduğu bir haber var. Tolisso Türkiye'ye imzaya gidiyor ve Türkiye'ye gider gittiği takımda Trabzonspor olacak ama benim aklıma bir anda Beşiktaş da geldi. Onların da sıkıntısı var çünkü kulüp belirtmediler. Son dakika olarak verdiler. Lyon'la orta saha oyuncusuna Türkiye'ye imzaya gideceğini duyurdular. Noktanın noktası dediğimiz isimlerinden biri olduğu için ben ihtimali daha çok Trabzonspor'a yorumladım. Önemli bir transferin altına imza atmış olur diyorum. Yani klas bir futbolcu kadrosuna katmış olur. Pekala geçelim diğer isimleri arkadaşlar. Bu arada altyapılardan da futbolcu bakmaya başladı. Birkaç futbolcu katmıştı. Bir, hatta diğer kulüpler de bunu yapıyor. Trabzonspor'sa özellikle bir sol bek futbolcusunu soruşturuyor. Mustafa Reşit Akçay eski teknik direktörlerinden, Trabzon'da da bir isim teknik direktör. Şu anda Karşıyaka'yı çalıştırıyor ve oyuncuyu ona sordular ve iddia o ki Sivasspor ve Eyüpspor'un da ilgilendiği bir futbolcu. Yaş yirmi bir, Ferdi Burgaz'dan bahsediyorum. Tabii bunlar büyütülecek transferler değil ama gerçekten bazen futbolcular çıktığında çıkıyor. Mesela Fenerbahçe'den Caner Erkin'i hatırlayın. Öte yandan alt liglerden alınan bir sağ beki vardı. Futbolu bıraktı, adı bir anda aklından çıktı ama klas bir sağ bekti. Bu futbolcu da gelir de tutarsa başka şarkılar söylettirir. Stopere değindik, sol bekliğe değindik. Orta sahada Talisca'yı son saniye olarak, son dakika olarak aktardıklarını size aktardım. Fakat bir başka kanat oyuncusu daha Trabzon'un gündemine geldi ve o isme teklif yaptığını da ifade eden yurt dışı basını var. iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda yeniden gündemine gelmişti. Teklifi de doğrulamış ve oyuncu da kabul etmediğini o zaman zarfında açıklamıştı. Sonrasında öyle bir maceraya atılıyor ki Milan'a gidiyor. Milan'dan Eintracht Frankfurt'a kiralık gönderiliyor. Kiralık olarak aldığı futbolcunun bonservisini alan Alman ekibi oluyor. Sonrasında Genk'e kiralık gönderiyor. Sonrasında dönüyor derken gidiyor, gidiyor, gidiyor. Şu anda yaşı yirmi beş, iki bin yirmi altıda sözleşmesi bitecek ve Trabzonspor'un talip olduğu Augsburg arkadaşlar. Ne dersiniz bilmiyorum. Oyuncuyu da tanıyor musunuz?
Bodo Glimt altyapılı olduğu için genelde oradan böyle yıldız isimler çıkar. Bodo Glimt'te şöyle düşünün, Türkiye'nin Gençler Birliği, hani vaktiyle Gençler Birliği vardı ya, onun gibi bir takım ve habire üreten de bir takım. Hauger ismine Trabzonspor'un teklif yaptığını ifade ettiler. El cümle Bordo Mavili ekibi gündemde tutabilmek adına elimizden geleni yaparken, sizlerden destek isterken transferler anlamında her gün yeni isimlerle karşılaşacağınızdan söz ederek Tahali ile ilgili bir dipnot daha ekleyerek ki atlamışım arkadaşlar. Oyuncunun yüz elli sekiz maçı var. Bu karşılaşmalarda yirmi yedi gol, yirmi iki asist üretmiş. Şunu belirteyim, düşünce bazında ben belki karşı çıkacaksınız, aksini düşünenleriniz de olacak ama Çam'ı yeterli bulmuyorum. on numarada yeterli bulmuyorum. Ha, Trabzonspor'un kadro şişkinliği özellikle yabancı konusunda olmasaydı Christian Eriksen'i Trabzonspor'a servis eden İngilizlerin haberine inanıyor olacaktım. Yani Çam'ın performansını yeterli bulmadığımı dile getirerek noktayı koyuyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.